Sabahın Sultanı Seda Sayan programının son bölümünde izleyiciler, Anastasia ve Caner'in aşkında beklenmedik bir dönemeçle karşılaştılar. Anastasia ve Caner, romantik bir anın ardından nişanlandı ancak bu mutlu anın gölgesinde Hasan adında bir isim belirdi. Programın ilerleyen dakikalarında Anastasia'nın nişanlısı Caner ile Hasan arasında gergin bir diyalog yaşandı. Caner nişanlısıyla olan ilişkisine Hasan'ın karıştığını görünce sert bir şekilde tepki gösterdi. "Sen kim oluyorsun? Benim nişanlımla ne işin var?" diyerek Hasan'a meydan okudu. Bu olay, programın atmosferini gerilimle doldururken, izleyiciler merak içinde yeni gelişmeleri beklemeye başladılar. Seda Sayan'ın programı, sürükleyici anları ve beklenmedik olaylarıyla izleyicileri ekrana kilitlemeye devam ediyor. İlerleyen günlerde bu aşk üçgeninin nasıl sonuçlanacağını görmek için izleyicileri heyecanlı bir bekleyiş bekliyor.